Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlere annemin yaptığı karakter ve benim yaptığım karakterleri size göstereceğim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman karakterlere geçelim. Arkadaşlar, bu benim skinim. Bakın böyle. Zaten biliyorsunuz. Bakın. Yeni skinim. İlk önce toprak kolduk. Sonra glitch kola geçtim. Şu anda bu koldayım. Şöyle arkadan da göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle bir skin. Şimdi arkadaşlar annemin yaptığı karaktere geçeceğim. O zaman geçelim. Arkadaşlar, onun da yaptığı karakter bakın. Önden görünüşü böyle. Arkadan görünüşü de böyle. Değişik bir karakter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da benim ikinci yaptığım karakter. Bakın böyle. Böyle arkadaşlar. O zaman arkadaşlar puanlarınızı bekliyorum. Hangi karakteri de hangi karakteri sevdiyseniz yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.